Vilâyet yani evliyalık, fenaya ve bekaya kavuşmak demektir. Evliyalık için önce dervişlik lazımdır. Derviş Allah'a bir söz verir. Muhammed Aleyhisselam'a biat eder. Hocam Muhammed Aleyhisselam vefat etti. Ruhunu değişti, dünyasını değişti. Nasıl biat edecek? Derviş nasuh tövbesi yapar. Bağlı bulunduğu hocasının, üstadının, şeyhinin karşısında nasuh tövbesi yapar. Geçmişi tamamen sünger çekmek adına bütün o günahları bıraktım, tövbe ettim der. Allah adına söz veriyorum, seni de şahit tutuyorum. Hoca efendi, karşısındaki insanı şahit tutmak demektir. Buna nasuh tövbesi denir. Peşinden Muhammed Aleyhisselam'ı rabıta eder. Peygamberimiz Aleyhisselam'ı hayaline getirir ve ona biat eder. Efendimiz Aleyhisselam'ı hayali olarak biat eder, rabıta yapar. Ey Allah Resulü, söz veriyorum, hayatımın geri kalanında içki, kumar, zina, faiz hiçbirisiyle işim olmayacak. Bana dua et. Buna biat denir. Muhammed Aleyhisselam'a yapılan biat. Bu dervişliktir. Velayetten önce dervişlik gelir. Derviş yolunda sabit kadem olduğu zaman istikrarlı bir şekilde adımlarını atarsa Allah ona velayeti verir. Bin kişiden iki kişiye, üç kişiye Allah Teala velilik mertebesini veriyor. Şimdi İmam mektubuna velayetle başlıyor. Velilik, Allah dostluğu. Tamam da Kur'an bize diyor ki Vallahu veliyyul mu'minin. Allah müminlerin dostudur. Bu ayet umumi bir dostluğu işaret eden ayettir. Bütün Müslümanlar, ben Müslümanım dediği anda kimin dostu olmuş oluyor otomatikman? Allah'ın dostu olmuş oluyor. Umumi dostu. Hepimiz dostuz. Ama bir de hususi dostlar var. Özel dostlar var. Biz beş vakit namazı kılıyoruz. Zar zor. Hususi dostlar on vakit namaz kılıyor. Muhammed Aleyhisselam'ın kıldığı nafile namazlar var. Onlar beşe beş katıyor. Efendimizin nafilelerine bile önem veriyorlar. Bırak sünnet namazlarını. Duha namazı, işrak istihare namazı, evvabin namazı, gece teheccüd namazı, bak bunlar nafilelerdir. O kadar dostluğu ilerlemiş ki, hususi bir dostluğa erişmiş ki nafileleri bile sektirmiyor. Şimdi onun dostluğuyla bizim dostluğumuz bir olmaz. Öbür Allah'ın dostu kelleyi koltuğa almış, cihad ediyor, insanlara ilim öğretiyor. İçkiden, kumardan, zinadan, bidat yollardan, Şiilikten, Vehhabilikten, Selefilikten, mealizmden, eşcinsellikten, ateizmden, deizmden gençleri kurtarmak için hamle yapıyor. Mücahit, cihad ediyor. Bu Allah'ın dostudur. Bunun dostluğuyla bizim gibi sıradan insanların dostluğu bir değildir. O risk almış. Elini bırak taşın altına koymayı, kayanın altına koymuş. Ümmeti Muhammed kurtulsun diye. Dostluklar böyledir. Fena ve bekaya kavuşmak demektir diyor velayet. Allah dostu ne demek? Fenaya kavuşmuş, bekaya kavuşmuş. Fena ne demek? Fena, dünyevi isteklerden tamamen yüz çevirmiş.
Fani olmuş olan bir adamın gıdaya ihtiyacı olur mu? Ölü bir adamın sabah kahvaltısında eski kaşar var mı yok mu diye düşünmeye ihtiyacı olur mu? Ya kahvaltı, hatun bir kahvaltı var. Eski kaşar var mı ya? Hatun, bunu demeye ihtiyacı yok. Ölmüş adam. Kaşar var mı, beyaz peynir var mı bunlara bakmaz değil mi? Ölü bir adamın ihtiyacı yoktur. Allah'ta fani olmuş bir velinin de ne yemiş, ne giymiş, nasıl araba almış, nasıl bir ev peşinde olmuş, nerede yaşıyor bunları umursamaz. Kalbi fani olmuş, Allah'ta fani olmuş. Fenaya erişmiş. Fena ilk adımdır. Bir de beka vardır. Kalbi Allah'tan başka hiçbir şey istemeyen, Allah'a aşık olmuş adam demektir. Sadece Allah sevgisi. Velinin kalbinde sadece Allah sevgisi oldu mu o artık bekaya erişmiş demektir. Halktan uzlet etti, halktan uzaklaştı. Sonra halktan uzaklaşmakla kalmaz. Tekrar halkın içine geri döner ve onları irşad etmeye başlar. Bu Allah'ın dostu mürşit, mürşidi kamil demektir. Halktan uzaklaşma bir süre olur. Uzlet bir süredir. Sonra tekrar halka dönmen lazım. Tıpkı peygamberler gibi onları irşad etmen, kötülükten, yanlıştan koruman gerekiyor.